Oo! Samcisülo Premier Lig'de gol kralı oluyor. Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir birleşim rebuild videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki FIFA yirmi birde üç oyuncunun yeteneklerini birleştirip kariyer yaptığımız bir serimiz var. Bu da bu serinin ikinci videosu olacak arkadaşlar. Yani önceki sefer çok iyi oyuncuları yapmıştık. Messi, Ronaldo, Mbappe gibi oyuncuları birleştirmiştik. Ama bu sefer daha iyilerini birleştireceğiz. Dünyanın en iyi forveti geliyor. Samatta, Slimani ve Cisse. Bu üç oyuncunun yetenekleri birleşseydi ne olurdu? İşte bunu bu videoda göreceğiz. Twitch kanalımda şu anda canlı yayındayım. Yayınlarımızı kesinlikle kaçırmayın. Videoların arka planını merak ediyorsanız, nasıl çektiğimi merak ediyorsanız, arkada dönen sohbetleri merak ediyorsanız kesinlikle Twitch'e gelin. Videomuz başlasın. Oyuncumuzun takma ismi Samcisülo olacak. <laughs> Çok güzel oldu ya. Tipini de böyle bir şey yapmaya karar verdik. Yani artık üçünü birleştirdik. Aklımıza bu geldi. on sekiz yaşında, aklı başında. Hepsinin buradaki bu yeteneklerinin en kötüsünü aldım. Yani bu üç oyuncunun böyle en beceriksiz olduğu alanların birleşimi Samcisülo. Uyruğunu da Türk yapmak istedik. Bizden olsun dedik. Belli mi olur, belki ileride milli takımımızın santrforu olacak bu adam. Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Manyak bir oyuncu oldu otuz bir numarasıyla. Siz görmüyorsunuz ama otuz bir numara var şortunda. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Instagram hesabım açıldı. Çok teşekkür ederim yanımda olan kardeşlerime. Hesabım şu anda ekranlarda. Açıklamaya ve sabitlenmiş yoruma da linkini bırakacağım. Takip ederseniz sevinirim. Şimdi dostlar, şu ekrandan da bir bakalım oyuncumuza. Bu gördüğünüz değerlerin hepsi az önce de söylediğim gibi Samatta, Slimani ve Cisse'nin en kötü değerleri. Yani mesela sprint hızı elli dört kimindi? Slimani'nindi galiba. Bak burada şey var. Çeviklik elli beş Slimani'den geldi. Samatta falan daha çevik, yetmişli bir şeydi ama işte en kötüsünü koydum ben hep. Ee, böyle bir oyuncu ortaya çıktı. İlk sezonda Fenerbahçe'deyiz. Neyi özelliğimizi geliştirsek diye düşünüyorum. Valla bitiriciliğimiz bu reytinge göre fena değil bence. Ama sprint hızımız çok az. Ee, burada bir hem bitiricilik hem sprint arttıran ne var? Şöyle bir şey yapabiliriz. Gol makinesi çalıştıralım biraz. Önümüzdeki sezon gezen santrfor falan çalıştırırız. Bu şekilde devam edeceğiz. Gol makinesi dedik oyuncumuza. Görüyorsunuz Samcisülo. <laughs> Bize şimdi ilk on bire koymamız lazım onu. Oynaması lazım. Ha, potansiyelini ne yaptık onu da söyleyeyim. FIFA'daki en yüksek potansiyellerinin ortalamasını aldık. Samatta şu ana kadar en fazla seksen potansiyel almış. Slimani seksen iki almış. Cisse de e, FIFA on ikide mi on birde mi on üçte mi hatırlamıyorum, seksen dört potansiyel almış.
E, bu üçünün ortalaması seksen iki potansiyel yapıyordu. Oyuncumuzun potansiyeli seksen iki oldu bu yüzden. Böyle uzun uzun açıklama yapıyorum çünkü hani konseptimizi bilmeyenler olabilir. Daha yeni bir konsept. Herkes öğrensin, herkes bilsin diye böyle açıklıyorum. Şimdi Santfor'da Valencia mı oynayacak bizim yerimize? Herhalde o oynayacak ya. Biz o zaman çift Santfor'a dönelim. Fenerbahçe'nin başarısını umursamayacağız. Mecbur. Çift Santfor oynayacağız. Samci Silo'nun yanında Valencia. Özil falan var burada. Sosa'nın yerine Gustavo'yu koyalım. Pelkas mı oynayamıyor? Ya Özil yerine Pelkas oynasın. Bana kalsa ben gerçek hayatta da böyle oynatırım. Neyse tamam. Şimdi Özil sevenler şey yapacak bunu. Ne diyor lan bu? İnşallah Sinan'ı oynatmaz. Sinan'ı serbest mi bıraksak? Bence Sinan'la Thiam'ı yollayalım abi. Samci Sülo'ya kalsın ortalık. Böyle devam edeceğiz. Bakalım Samci Sülo ilk sezonda ne kadar gol atabilecek? Caner Erkin'den ortaları alıp kafayla vurabilecek mi? Çok merak ediyorum. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. İlk sezonda Fenerbahçe'deyiz. Sezon sonuna geçelim. Sezon sonuna geldik. Samci Sülo orada kupayı almış gördük. üç puanla şampiyonluğu kaçırmış Samci Sülo. Yapma. iki puan mı üç puan mı? Neyse işte. Türkiye Kupası. Abi Fenerbahçe penaltılarda güzel. Samci Sülo da atmıştır penaltılarda. Tamamdır abi. Avrupa Ligi falan yoktu zaten. Şeye bakmak istiyorum ben. Samci Sülo oynamış mı oynamamış mı? Oha, altı rating gelişmiş. Babayı çok oynattılar herhalde. Ha, dur, gol krallığında var mı? Yani gerçekten burada bu oyuncumuzun gol kralı olması bizim için çok değerli. Ozan Tufan nasıl on asist yapmış lan? Allah Allah. Neyse Samci Silo. Baba gol kralı. Ardından Falcao, Crivelli, Fernandes falan geliyor. Samci Silo lige damgasını vurdu abi. Bu, bu dakikadan sonra Samci Silo'yu kimse tutamaz. Baba otuz iki gol dört asist. Sen ne yaptın on dokuz yaşında aklı başında Samci Silo ya? Çöpler karması gol kralı oldu. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir gelişim planına bakalım. Üf, babanın şut seksen olmuş. Bitiricilik seksen beş falan. Tamam, şimdilik bu kadar bitiricilik yeter. Bence artık birazcık gezen santrfor verelim. Yani pası kısa pası artsın, top kontrolü falan artsın. Gezen santrfor iyidir. Lafı da fazla uzatmayalım. Baba zaten gol kralı, diyecek bir şey bırakmıyor bize. İkinci sezonumuza geçiyoruz. Ben vallahi Samci Silo ile bir sezon daha burada kalmak istiyorum. En azından bu çöpler karması Fener'e bir şampiyon yapsın. Bir hayrı olsun yani Fener'e, değil mi? Tamam gol kralı da bir şampiyon yap yani şurayı ya. Allah Allah. Bak teker teker geldiniz yapamadınız. Bari üçünüz birleştiğinizde bir yapın. Hadi abi sezon sonu. Yine sezon sonuna geldik, hemen çıkalım. İkinci sezonumuzun sonunda bizi şampiyon yapamıyor. Samci Silo yine olmadı, bu sefer dört puan fark var. Galatasaray bırak peşimizi. Samci Silo'nun peşini bırak. Neyse bir Avrupa Ligi mi Avrupa Ligi bir şey var mı? Baba yokuz ya.
Vallahi yokuz. Burada görüyorsunuz. Gruplardan çıkmışız. Sonra ne olmuş? Lille bizi elemiş. Tamam. Samcisülo seksen bir reytinge gelmiş. Sen ne diyorsun baba? Ulan zaten senin potansiyelini seksen iki yapmıştık oyunun başında. Niye bu kadar geliştin sen? Ayı mısın bir dur. Hala gelişiyor hayvan gibi ya. Hızı da yetmiş dört olmuş manyağın. Hızlanması düşük. Bu hızlanmayı arttıran ne var ki? Neyse ben bundan sonra dengeli bırakacağım bizim Samci Sülo'yu. Dengeli gelişsin. Öyle bir şeyler yapalım. Yine gol krallığı var mı derken Abubakar Samci Sülo'dan üç gol fazla atmış. Vay be. Ulan Samcisülo az değilsin. İkinci olmuşsun bu sezon burada. İyi iyi. İyi bakalım. Şuradan bakayım ne yapmış. yirmi yedi gol altı asist. Güzel. Yani verimi geçen sezondan birazcık daha az ama olsun yani. Her sezon aynı verimi yapacak diye bir şey yok. Helal olsun Samcisülo. Şimdi seninle beraber üçüncü sezonumuza geçiyoruz. Vallahi ben bu sezon Samci Sülo'yu artık satılığa çıkaracağım. Gelecek vaat eden oyuncu diyor Samci Sülo için. Transfer listesine ekledim, bakalım ne olacak. Samci Sülo için P S V'den teklif var. Biliyorsunuz Galatasaray da P S V ile oynayacak Şampiyonlar Ligi önelemesinde. Orada da temsilcimize başarılar diliyoruz. Ee, burada P S V'ye gidebiliriz. Hem orada hani çok oynayıp şampiyonluk da kazanabiliriz. Bence bir iki sezon P S V yapabiliriz araya ya. Şöyle araya atalım. Ne diyorsunuz? Tam bir oyuncu geliştirme yeri abi P S V. Samcisülo için bir teklif daha var. Leicester City ve Roma'dan. Oha bir dakika, bunları da kabul edeceğim. Hangisine giderse abi. Hangisine giderse. Roma için ne diyor bir dakika. Burada Cengiz Ünder'i veriyorlar Fener'e. Le- Roma'da da böyle bir şey var. Ya Roma'ya mı gitsek, oraya mı gitsek, Roma mı? Vallahi ben hepsini kabul edeceğim ya. Kabul ettiğimiz anda diğer oyuncuyla görüşeceğiz. Samcisülo direkt gidecek. O yüzden ben Leicester City'ye gideceğim ya. Hem Slimani'nin de eski takımı. Leicester'a gidelim. İngiltere yazıyor chat. Tamamdır. Teklifi kabul et diyoruz. Bu arada Samcisülo Dünya Kupası'nda da oynadı. Onu da bir göstermek istiyorum. Ee, burada Brezilya almış Dünya Kupası'nı. Türkiye... Uuu, babalar üçüncü olmuş Samcisülo ile beraber. Ana yavradını ne yapıyorsunuz siz? Türkiye'miz ne yapmış? Gruplardan birinci çıkmış Arjantin'in olduğu gruptan. Ardından nerede? Ee, son on altıda Kolombiya'yı elemiş. Meksika'ya elemiş çeyrek finalde. Yarı finalde Brezilya'ya elenmiş. Sonra üçüncülük için oynamış. Tamam. Okey. Bir an böyle beynim tutmadı, orada bir şeyler oldu. Şimdi abi ben şeye bakmak istiyorum o zaman. Abi gel şurada Türkiye'de kaç gol attı Samci Sülo'ya? Baba nerede Samcisülo kaç gol atmış? Vay! Takımın en çok gol atan adamı Samcisülo. İşte böyle. beş gol atmış, turnuvaya damga vurmuş. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda Samcisülo efsane. Helal olsun abi. Baba burada şimdi yine bir çift forvet şeyi görüyorum ben. Tandemi görüyorum. Bence Ee, biz bunların hepsini keseriz. Burada şöyle oynatalım takımı. Gelelim abi, Samci Sülo tek santrfor olsun. Madison, M O O, Sovah, Albrighton. Tamam dur bir dakika. Şimdi Oa Ghezzal da buraya geri dönmüş lan. Tamam bari Ghezzal Reis'i oynatalım burada. Artık oyunda ona göre birilerini oynatır. Samci Sülo da forvette oynayacak. Bakalım ne olacak. Ghezzal Samci Sülo'yu besleyebilecek mi? Merak ediyorum. Burada stoperde de bu arada bunların bir yanlışlık bir şeyi var ya. Allah kahretsin. Sol bekiniz yok mu? Var. Niye oynatmıyorsunuz? Tamam. Bence böyle gayet iyiyiz. Premier Lig'e geldi Samci Sülo. Bakalım burada neler yapacak. Sezon sonuna geçelim. Geldik üçüncü sezonumuzun sonuna bakıyoruz. Leicester'la altıncı olmuşuz. Hiç iyi olmadı bu yani, en azından beşinci olsaydık da seneye Avrupa'da oynasaydık ya. Samci Sülo seksen dört reytinge gelmiş. üç reyting gelişmiş. E, gol krallığı durumunda Baba Premier Lig'de. Uuu, Samci Sülo Premier Lig'de gol kralı oluyor. Woohoo! Ulan dört oyuncu birden on dokuz gol atmış herif. Kane, Salah, Aubameyang'la falan aynı sayıda gol atıyor. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bu adam delirmiş herhalde. Başka açıklaması olamaz arkadaşlar. Takımda ne yapmışsın? yirmi altı gol beş asist yapmışsın Samci Sülo. iki rating mi gelişmişsin bu sezon? Olsun olsun, daha yirmi bir yaşındasın. Aklı başındasın. Şimdi şöyle bir gelişim planı da verelim sezonun sonunda. Abi e, şutu çok artmış ya. Şutu bayağı artmış ama böyle gelişimi birazcık durmaya yaklaşmış, onu da söyleyebiliriz. Hala hızlanmasında arttırılacak yerler var. Bu yüzden ben hızlanmasını arttıracağım. Gezen santrfor veriyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir Avrupa Ligi'ne bir bakalım yani, hiç bakmadık. Avrupa Ligi'nde ne yapmışız? Yokuz. Şampiyonlar Ligi'ndeymişiz. Gruplardan çıkıp Dortmund'a elenmişiz maalesef. Ve yapacak bir şey yok yani, hayat, ne yapalım? Beni neden yoruyorsun? <laughs> Karabağ Kupası, ooo, Samci Sülo kupa almış. Emirates F A Cup yok, UEFA Süper Kupası yok. Ben bu takımda bir sezon daha kalabilirim ya. Kalayım mı? Kalayım, bir sezon daha burada kalalım. Hadi hayırlısı, Samci Sülo'yla bir sezon daha buradayız. Dördüncü sezonumuzun sonundayız. Bakalım Samci Sülo neler yapmış, ben de merak ediyorum derken Leicester onuncu oldu. Seneye bu takımdan artık ayrılacağız ama uçak geçiyor. Baba seksen sekiz rating olmuş. Geçen sezon kaçtı lan bu manyak? Manyak yine bayağı gelişti. Yine bayağı gelişti. Ama gol krallığında yokuz abi. sekizinci olmuşuz. on beş gol atmışız yani. Bu da yakışmıyor yani seksen sekiz ratinglik bir adama yani ha. Yakışmıyor. Onu da söyleyeyim. Allah Allah. Neyse. Şeyde ne yapmışız bakalım takım içinde. yirmi sekiz gol bir asist. Eh, yani daha iyi sezonlarımız olmuştu. Tabii Premier Lig'de de yirmi sekiz gol atmak her yiğidin harcı değildir yani, onu da söyleyelim. E, piyasa değerimiz de yüz kırk iki milyon euro oldu. Oğlum hiç düşündü, yani hiç şunu düşünebildiniz mi lan? Samatta, Cisse artı Slimani'nin piyasa değerinin yüz kırk iki milyon euro olacağının şeyi aklınıza hiç gelmiş midir yani? Böyle bir fikir gelmiş midir? Bence gelmemiştir. Ki zaten hepsinin prime döneminde bile olmamıştır herhalde bu kadar, değil mi? Aynen, bu kadara üçünün toplamı asla ulaşamaz. Neyse tamam. Şimdi beşinci sezonumuza gidelim, artık transfer olacağız. Buradan ayrılacağız.
Aa, bu arada sözleşmesi bitiyordu bizim Samci Silo'nun. Doğru. Acaba hangi takıma gitti lan? Dur onu merak ediyorum. Kendisi kendi menajeriyle beraber hangi takımla anlaştı acaba? Bakıyoruz, Samci Sülo serbest kalmış salak. İnşallah oyun bug'a girmez, bu serbestte böyle manyak reytinge ulaşıyor ya oyuncular. İnşallah öyle olmaz. Aga o zaman ben bir sezon sonuna doğru ilerleyeyim. Artık hangi takım alırsa oraya geçmiş olurum zaten. Samci Sülo nasıl serbest kalmış anlamadım. Neyse tamam, geç sezon sonuna geç. yüz seksen yedi milyon da değeri var, manyak ya. Beşinci sezonumuzun sonundayız abicim. Tottenham'a gelmiştik. Ee, biz onu yayında gördük Tottenham'a gittiğini falan. Hemen dedik Samci Silo'nun yanında olmalıyız. Tottenham'ın başına geçtik. Burada yetmiş dokuz puanda dördüncü bitirmiş Tottenham ligi. Gayet iyi. Emirates F A Cup'ta ne yapmışız? Yokuz abi. Abi yapma ya. Takım da iyi takım yani. Bu takım nasıl şey olamıyor? Loser'lık mı var üstümüzde? Şampiyonlar Ligi yok abi. Yok. Tottenham Şampiyonlar Ligi'nde çıkamamış. Şey, gruplardan çıkamamış. Aa! Finalde Valencia'ya yenilmişiz Avrupa'da. <gasps> Ulan bari onu alsaydık lan. Allah kahretsin. Fener de Avrupa Ligi'nde Roma'ya elenmiş. Vay vay vay. Ama Samci Sülo doksan rating. Uhu. Ulan Leicester ne yapmış ligde ona bakar mısın bir demişler chatten. Leicester on altıncı olmuş, bayağı düşük. Şöyle bir baktığımız zaman Kane gol kralı, Samci Sülo Ee, yok abi, oynatmadınız mı Samci Silo'yu? Samci Sülo oynamamış mı lan? iki rating gelişmiş. Herhalde oynamadı ya. Babayı oynatmadılar bence. Ya yok, oynamış, kırk iki maça çıkmış ama performansı o kadar iyi değilmiş. Onun da nedeni var. Siz adama yirmi üç numara verirseniz oynayamaz. otuz bir vereceksin. Tamam. Ulan otuz bir numara da Oliver Skipp'e gitmiş ha. <laughs> Şu oyuna bakar mısın ya? on iki gol üç asistimiz var. Artık otuz bir numaralı formayı da giydi Samci Sülo. Önümüzdeki sezonun sonuna doğru ilerleyelim. altıncı sezonumuzun sonundayız. Tottenham'la abi beşinci falan yani, neyse seksen iki puandayız. Şampiyon kaç puanda? doksan üç. Çüş. Chelsea olmuş bir de. Abi biz buradan gidelim o zaman ya. doksan dört Samci Sülo, ne yapıyorsun? Sana bir şey değil mi? Kaleci mi sakatlanmış, ne olmuş anlamadım da. Abi biz buradan gidelim farklı takıma, doksan dört ratingde bir Ballon d'Or alalım. Zaten videoda da iki sezon kaldı artık. yedi asist yapmış Samci Sülo. E, ligde kaç gol atmış? Baba nerede? E, yirmi gol atmış. Premier Lig'de yirmi gol sallamak da öyle her baba yiğidin harcı değildir ha. Ha yani. Samci Sülo yirmi sekiz gol on iki asist yapmışsın. Toplamda otuz kırk verimin var. Güzel. Premier Lig'de kırk verim. Adamın kralısın. Değerin kaç olmuş senin? Baba iki yüz yirmi altı milyon euro değeri var. Seneye farklı takıma gideceğiz. Haydi bakalım yeni sezona geçelim.
Geçen sezon U C L'ye bakmamışız da ben kendi şeyimden bakayım. Teknik direktör istatistiklerimden bakayım. Ulan, ulan geçen sezon finale kalmışız Şampiyonlar Ligi'nde. Alamamışız. Ulan bak, Tottenham'ın loserlığına bakar mısın? Bir sezon öncesinde Avrupa Ligi'nde finale kalıp alamıyoruz. Bir sonraki sezonda Şampiyonlar Ligi'nde finale kalıp alamıyoruz. Abi, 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 abi. Neyse tamam, ayrılalım. Çok loser bir takım bu, olmaz. Biz ligde de şampiyon olmamız lazım ki bir Ballon d'Or alalım yani, değil mi? Teklif gelmiş Samci Silo'ya. Manchester City. Baba gidelim Manchester City'ye. Raheem Sterling'le takas makas diyor. Baba gidelim. Ee, burada bir şampiyonluk kovalayalım. Olmadı burada da olmazsa önümüzdeki sezonda nasıl olsa transfer olabiliriz. İki sezonumuz kaldı çünkü bu videoda. Burada da olmazsa önümüzdeki sezon farklı takıma gideriz. Vallahi bu takım da iyi takım. Bu takım da iyi takım. Stoper'de de iyi. Firpo oynar. Firpo kaç yaşında? Sol bekmiş Firpo. Cucurella var. Ha, stoperde eksik. Gerçi Ruben Dias varmış oğlum, adam milli takıma gitmiş. Tamam lan. Samcisülo doksan dört reytingiyle takıma gelmiş oldu. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım bu takım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? Vallahi bence kazanmamız lazım. Eğer bu sezon hem ligi hem Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsak seneye Ballon d'Or alma ihtimalimiz çok artar. Bu Aralık ayında almamız çok zor ama dediğim gibi bu sezon güzel bir performans sergilersek önümüzdeki sene Aralık ayında Ballon d'Or alabiliriz. Çok karışık cümlelere girdik. Kendimi açıklayamadım galiba. Neyse. Ee, bir aralığa gidelim bakalım Ballon d'Or var mı yok mu? Geldik Aralık ayına, haydi bakalım oğlum. Bekliyoruz şu anda. Kim almış Manchester City? Abi bir an biz aldık sandım. Paris Saint-Germain Mbappe deme işte ya. Lanet olsun ya. Şu Mbappe hep alıyor abi. Tamam git sezon sonuna gidelim. Geldik yedinci sezonumuzun sonuna, Manchester City abi. Samci sırada bir loserlık var, dikkat ettiniz mi? Yok böyle Prem-, e, şeyde Süper Lig'de ikinci olmalar, Premier Lig'de böyle gelip bak yine averajla falan ikinci olmalar. Bir kere Avrupa Ligi finaline kalıp kaybetmek, bir kere de Şampiyonlar Ligi finaline kalıp kaybetmek. Ya bu nasıl bir loserlıktır abi? Neyse bu sezon Şampiyonlar Ligi var mı? Haydi olsun. Ballon d'Or alamayacağız abi, geçmiş olsun ya. Inter alıyor abi, ben inanmıyorum. Nerede eğlenmişiz, ne olmuş? Bu arada Fener'le aynı gruptaymışız. Fener sonuncu olmuş. Leipzig'e eğlenmişiz son on altıda ya. Bırak git abi, hadi işine bak yani. Hadi işine bak. doksan altı rating oldu Samcisülo. Bu ne abi ya? Hayvan gibi olduk zaten. Bu niye böyle oldu? Biz seksen iki potansiyel vermiştik. Nerede abi? altıncı olmuşuz Premier Lig'de. Hiçbir şey olmadı abi bizden. Çok üzülüyorum biliyor musun? Çok üzülüyorum. Şu kadro nasıl alamıyor? Çok üzülüyorum. Ulan bir sezonumuz daha var. Şampiyonlar Ligi gelir mi onu merak ediyorum. Chat'te otuz bir numaraya aldığımız için böyle oldu diyenler var. Biz bu takımda on üç numaraymışız abi. Tam tersi. Ya yürü git otuz biri al. Seneye Şampiyonlar Ligi'ni alıyoruz. İyi izleyin. otuz bir numarayla Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. Takımın en verimli oyuncusu biziz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Haydi bakalım yeni sezonumuza geçelim.
Son sezonumuza geldik. Acaba Şampiyonlar Ligi var mı? Çok merak ediyorum. Bir de şu bilgiyi vermek istiyorum. Önceki sezonda en verimli oyuncu Samcisülo olmuş demiştim. Yanlış söylemişim. Çünkü asistlerle falan toplayınca orada başka bir oyuncu olmuş galiba. Kusura bakmayın. Burada da yanlışımızı düzeltelim. Haydi çıkış yapıyoruz. İşte bu Samcisülo sonunda Premier Lig şampiyonluğu alıyor. Olay budur. Ulan kaç sezon yaptık bu videoyu? sekiz sezon. altı sezonunda Premier Lig'deydik. Sonunda bir şampiyonluk alabildik ve tozunu yuttuk Premier Lig'in. Yalnız Wolves ne yapmış lan? İkinci olmuş. Aa. Twitch'te de bir anket gibi bir şey başlatmıştık. Bu videoda Şampiyonlar Ligi kazanır mıyız, kazanamaz mıyız diye bir anket gibi bir şey vardı. Şimdi herkes onun sonucunu merak ediyor arkadaşlar. Ben de merak ediyorum, bakalım ne olacak. Geliyoruz. Acaba Şampiyonlar Ligi kazanabilecek miyiz? Karabağ Kupası kazanmışız. Şampiyonlar Ligi. Oo, yeter bu loserlık. Dünyanın en iyi forveti olduk ama en loser forvet olduk be. Allah kahretsin. Puh. Allah kahretsin be. Ulan. Ulan Atletico Madrid, Hertha Berlin falan elemişiz. Galatasaray'la aynı gruptaymışız. Her sezon da bir Türk takımıyla aynı grupta oluyor bu City. Geçen sezon da Fener'le aynı gruptaydık. Görüyor musun şu işi ya? Allah kahretsin ya. Chat'teki bazı insanlar sevindi şu an. Kazanamaz diyenler. Kazanır diyenler de üzüldüler. Premier Lig'de gol kralı oluyoruz. Hem de yani dört gol farkla. İlk geldiğimiz sezon on dokuz gol atmıştık. Aynı puanda dört kişi vardı. Öyle gol kralı olmuştuk. Şimdi vura vura gol kralı oluyoruz Premier Lig'de. Samcisülo Premier Lig'de vura vura gol kralı oldu. Olay budur. Asist krallığında burada bakıyoruz. De Bruyne var, bilmem ne var. Samcisülo yedi asistle on birinci olmuş. Gol yenmeyen maçta da dur lan, ona da bakacağım. Ona da bakacağım. Abi sonra video çok kısa oldu falan diyorsunuz. Bu video kaç dakika oldu bilmiyorum. Belki on beş dakikayı bulmuştur. E, kısa video da güzel bence. Yani yorumlara yazın. Siz ne düşünüyorsunuz? E, kısa video olduğunda da daha kompakt oluyor. Yani hızlı hızlı çerezlik olmuş oluyor. Benim hoşuma gidiyor mesela YouTube'da öyle videolar izlemek. O yüzden bazen araya kısa video da atıyorum. Neyse. E, Ederson üçüncü olmuş. Şöyle bir bakalım. Ulan ya şu Şampiyonlar Ligi'ni alsaydık keşke. Bakıyoruz. Samcisülo kırk yedi gol sekiz. Çüş, en verimli sezonunu geçirdi. doksan yedi rating. Samci Silo'nun hikayesi burada bitiyor maalesef. Prime döneminde videoyu kapatıyoruz. iki yüz yetmiş üç milyon euro değeri var. Sizden bir tahmin istiyorum. Belki bunun devamını sonra böyle TikTok'a veya Instagram Reels'e kısa bir şekilde atarım ya da YouTube Shorts'a. Biz bu rebuild'de iki sezon daha eğer ki devam ettirseydik sizce Şampiyonlar Ligi'ni alabilir miydik? Yorumlara yazın.
Bunun belki böyle bir simülasyon olmuş haline iki hafta içinde falan YouTube'a kısa video olarak atabilirim. Çünkü ben de merak ediyorum. Samci Silo'nun hikayesi henüz bitmedi. Yani resmi olarak bu videoda bitti ama belki böyle biraz daha simüle edebiliriz kendimiz. Ona bakacağız. Sonuç olarak kazanamadık. Ya bu videoda kazanamadık Şampiyonlar Ligi'ni. Baba gayet güzel bir video oldu. Bence eğlenceli bir video oldu. Samatta, Slimani ve Cisse'nin birleşimi. Samci Sülo doksan yedi reytinge geldi abi. Kimse böyle olacağını bence tahmin edemezdi. Ben de tahmin etmiyordum. Videonun başında seksen iki potansiyel verdik adama. Dinamik potansiyelle bu kadar gelişti. Bence otuz bir numaranın verdiği güçle de böyle gelişmiş olabilir. otuz bir esprisi yapmadan videoyu kapatacağımı mı sandınız? Yanıldınız. Babayı son bir kez gösterelim. kırk yedi gol sekiz asisti var. Değer olarak da iki yüz yetmiş üç milyon euro değere ulaştık. otuz bir numaralı formamızla gayet iyiyiz. Bak chatte yazmış ki bu yayın da bitti, gelmeyenler çok şey kaçırmış falan. Bak kaçırmayın. Yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Güzel yayınlarımız oluyor. Linkini sabitlenmiş yorumlara bırakıyorum. Twitch kanalımı takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Instagram hesabım da açıldı sonunda. Onun da linkini bıraktım. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Umarım buraya birlikte eğlenmişsinizdir. Yorumlara bekliyorum abi. Sizce bundan sonraki birleşim Rebuild videomuzda hangi üç oyuncuyu birleştirelim? Bunu yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.